Merhaba arkadaşlar, H S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da e, araçların anlatımlarına devam ediyoruz. Böyle ilk anlatacağımız araç seçim aracı arkadaşlar. Şöyle seçim aracına tıklayalım. Bir tane dikdörtgen yapalım kendimize. Şöyle yapalım. Seçim aracıyla bunu istediğimiz gibi sağ sağ şeklinde oynatabiliriz arkadaşlar. Böyle sol sağ aşağı yukarı şeklinde oynatabiliriz. Yine rengimizi buradan istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Şöyle bu şekilde yapıp şöyle biraz daha ortalayalım arkadaşlar. Yine şöyle yapalım. Şuradan kontürümüzü arttırabiliriz. Bu şekilde arttıralım. Biraz yukarı alalım. Yine C T R L C, C T R L V yaparak iki tane yapabiliriz. Şöyle. Bir tane daha yapalım. Ve mesela renkleri değiştirelim. Şöyle. Bu şekilde yapabiliriz. Yine bunları topluca seçip şuradan şöyle daha küçük boyutları yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Ve buraya koyalım bu şekilde arkadaşlar. Ve şöyle bu şekilde de ayarlayabiliriz. Evet, şu şekilde ayarlayabiliriz ve topluca renk değişimlerini buradan istediğimiz gibi yapabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. H S Teknoloji kanalına abone olup bu videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.